FireGame V kanalı herkese hoş geldiniz. Sizlerle hangi STM'in karşınızdayım. Yanımda Dümbük Efe var. Artık Efe'nin lakabı bu oldu. Oha lan, ilk defa bu chest'ten çok item görüyorum.
Aynen öyle, bir sürü item çıktı ilk defa.
İlk defa yani. Demek ki J'ye update gelmiş.
<laughs> Aynen he, çok iyi malzemeler çıktı.
Bir şey olmuş J'ye. Kanki benim bir bokum yok, senin var mı bir şeylerim? Oo dedim ve demir chestplate ve demir kılıç. Rotaya gidiyorsun değil mi sen?
Ben ortaya gideceğim. Benim kuleye çıkıyorum bu sıradaki.
Tamam. Senin kılıcın var mı?
Var demir kılıç.
Ha tamam, o zaman şeyleri atabilirim.
Oha, adam uçuyor.
Tamam.
Çok
Neredesin sen? Rotaya gittim ben.
ortaya gel.
Ne?
Üstte misin? Benim mısırın üstü.
Üstteyim.
Ulan dur geliyorum ben.
Lan! Ah!
Adam.
Korktum.
Ay ortaya gel kanka, oradan atla. Bak buradaki benim.
Aldın mı sen buralara?
Bak buradaki benim.
Nerede ki?
Bak.
Sen aldın mı buralara?
Evet.
Lan. Az daha düşüyordum ha.
Gel adamları bulalım. Bir kişi öldü.
Tamam hadi gidelim, neredesin?
Buradayım.
Hani?
Bak. Buzdayım.
Ha.
Bak.
Dur gel sana item atayım. Gel gel.
Adam gelirse söyle. Ya da ben söyleyeyim.
Sen söyle mal. Al.
Ya eşya atacağım dedim. Chain set oldu.
Oğlum seninkisi deri chestplate. Al al al. Al gel sana demir chestplate.
Ay çok hafif.
Ben buradaki mekanları alıyorum.
Arkadaki chest benim.
Lan F10'a bastım. Oo ok çıktı. İyi.
Gel kanka.
Gel şuraya gel gel.
Benim buzdaki yok benim değil. Adam var aşağıda.
Hani? Hani?
Evet sen galiba.
Oğlum adamlar az kişiyiz lan, nereye gitti?
Sen ortada mısın şu an?
Evet.
Ha, tamam o zaman.
Ortada ikili team var.
Yemin et, dur geliyorum.
Gel. Koş koş.
Kaç kaç.
Geliyorlar mı?
Yavaş yavaş ben geliyorum sana doğru.
Aldım bebeği.
Aa deathmatch kaç.
Niye oğlum?
Canım.
Dur adamlara hemen.
Erkek adam kaçar mı oğlum?
Hemen dalma kanka.
Ha sen dal bari. Salak aşağı atladı.
Ben attım.
Sen de git aşağı dur. Dur vurma.
Vurdum vurdum.
Vurma.
Sen de vurma.
Tamam.
Evet.
Al.
Bana eşya al.
Al atıyorum. Al. Al al al.
Yayın var mı?
Al. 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 Okun var mı senin?
Hı. Senin?
11 tane var.
Biraz onu bana versene. İyi ver bana hepsini, ben şey yapayım, kalanı atayım aşağı.
Al ben atarım.
Lan bana at.
Tamam ne yapak? Her şey var mı?
Benim bir kalbim dolu değil, bir dakika.
Her şey var mı yoksa yok mu?
Tamam mı ben? Bir.
Bir dakika dur. Her şey var mı?
Evet 1. 2, 3. Oo sen alevli kullanıyorsun.
Her şey var dedin abi, bana ne o?
Yeter lan.
Neredesin lan, kayboldun? Oha oha kayboldun lan bir an benden.
Ah.
Neyse arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere.
Abi şerefsiz.
Hoşçakalın. Bye.